Birleşmiş Milletler Göç Örgütü, From the People of Japan ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ile ortak yürüttüğümüz yenilikçi faaliyetlerin Şanlıurfa Göçmen Danışma ve Koordinasyon Merkezi'nde yaygınlaştırılması projesi kapsamında stem ve mentörlük eğitimleri gerçekleştirdik. Eğitimlerimiz altı yaş çocuk grubundan başlayarak yirmi beş yaş genç yetişkin grubunu da kapsayan geniş bir kitleye ulaştı. Küçük yaş grubu çocukların düzeyinde robotik kodlama, çerçöp etkinliklerimiz ve bilgisayarsız kodlama eğitimleri gerçekleştirildi. Ortaokul grubu öğrencilerimizde ise bilgisayarsız kodlama, mühendislik eğitimleri, üç boyutlu tasarımlar ve robotik kodlama ile otonom robotlar eğitimleri yer aldı. Eğitimlerini tamamlayan öğrencilerimiz stem ve robotik kodlama alanında temel seviye bilgisine sahip oldular. Mentörlük alanında ders alan öğrencilerimizin yüzde sekseni göçmen çocuklardan oluşmaktadır. Göçmen çocuklarımız ile iletişimlerimizde pedagojik eğitimini tamamlamış bir tercüman ile dersler devam etmiştir. Mentörlükteki amaçlarımızın en başında göçmen çocukların topluma kazandırılıp etkin bir birey haline gelmeleri yer almaktadır. Eğitimlerimiz sonunda öğrencilerimiz için Fikir Maratonu adlı yarışma düzenlenmiş, yarışmanın kazananlarına hediyeleri Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Mehmet Sabri Çelik tarafından verilmiştir.